Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Food Express oyunu oynayacağız arkadaşlar ve bugün sizinle birlikte e, şey oynayacağız. Restoran oyunu oynayacağız. Restoran oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Bundan sonra oyna tuşuna basıyorum arkadaşlar. Dünyanın en iyi yemekleri gelecek, biliyor musunuz? Bak burada hamburger verecek. Hamburger istiyorlarmış. Bir de restoranın köftecisi var. Onlar da vardı. Ve hamburgeri alalım. Yemek güzelmiş ama yiyebilirsin şimdi. Ama hamburger istiyormuş. Ama bunu alalım. Onu aldık arkadaşlar. Biraz şöyle bunu alalım. Tamam, bunu da aldık. Hamburgeri alalım. Yanlışlıkla oldu ama. Şunları da alalım. Hamburger ve nasi goreng istiyor. Ama ben bilmiyorum. Türkçe ile. Bunu mu istiyor? Yumurta istiyormuş. Salatalık. Domates istiyormuş. De hamburger istiyormuş. İçeceğin yanında ayran yokmuş ama neden? Ayran unuttu bence. Ha bak bence şunu alalım. Ha bak bir de burada da var. Hamburger de var, onu alalım. Hamburgerini alacağız. Arkadaşlarımla buraya gitmiştir. Ama hamburgeri de alalım. Kaç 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 kaç. İyi ki kaçmasınlar. Buraya mı buzu mu attı? Neyse onu şuraya vereyim bari. Kapıyı kapattı. Kaçış yok. Bak gene gelmiş. Arkadaşlar yine devam ediyorum.
Şimdi oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Yüklenecek, bekleyecek arkadaşlar. Bir daha oynayacağım. Üzerine hamburger verecek. İkinci bölüm bu. Ama o zaman şimdi başlıyorum demek. Şunu da verelim. Üçüncü bölüm bitirerek ondan sonra yemek oyunu. Nasıl vereceğiz ya? Hamburger. Hamburger istiyormuş. O zaman bunu verelim. Hadi bakalım. Çocuk hamburger istiyormuş. Ama çocuğu aramışlar ama yok demişler. Bu da istemiyor. Hamburger istiyormuş. Bence şunu alalım. Şunu alalım ki. İki tane şey istiyor. Yumurta. Ee, şey istiyorlarmış ya. Ben bilmiyorum acaba. Yumurta, e, salatalık, domates. Ben bundan biliyorum. Şunu da bunu verelim. Kimsenin kapısına girmesin arkadaşlar. Orada çocuk var. Acaba burada çocuk daha var. Nenesi gidiyor. Bu da gider. Teyzem de gitmiş olabilir. Bence kaçış kaçış yok dediniz. Kaçalım buradan. Hadi bakalım. Biraz buradan ama nasıl versek? Kaçırıyorlar bizi. Üç kişilik. Ama üç kişiliği nasıl alacağız bunları yemeğini? Ama yeni yemeğini nasıl alacağım ben bilmiyorum çünkü. O yüzden arkadaşlar. Şimdi şunu alalım. Tamam. Hamburger mi istiyorsun? Al bakalım. Hamburger istiyormuş.
Aa, bir çocuk geliyor, ne yapalım? Arkadaşlar o yüzden bir çocuk geliyor acaba? Daha videonun sonuna geldik arkadaşlar. Oyun videosu çok güzeldi. Hem televizyondan, tablet, telefondan oynanıyor ama bilgisayardan oynanılmaz. Uyumayacak bir şekilde tablet, telefon, televizyon da olabilir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.